Karaciğer kanserinin tedavileri çok geniş. En seçkin tedavisi karaciğer transplantasyonu. Ama ilk başta hastada eğer karaciğer fonksiyonları iyiyse ve tümör küçükse ameliyatla cerrahi olarak çıkartılması da bir tedavi yöntemi. Ameliyatla çıkartılması mümkün değil, transplantasyona uygun değilse diğer lokal tedaviler dediğimiz girişimsel radyolojinin yaptığı kemoembolizasyon, transarteriyel olarak yapılıyor veya radyoembolizasyon gibi tedaviler var. Karaciğer hepatoselüler karsinomunda çok da fazla onkolojik tedaviler yok. Çünkü yenileri gelmekte, umut verici tedaviler var olmakla birlikte bunun da en büyük nedeni karaciğer birçok ilacı metabolize eden organ olması. O nedenle karaciğer kanserinin özellikle primer kanseri hepatoselüler karsinomda kemoterapi daha sonraki basamaklarda karşımıza çıkıyor ve daha az uygulanabilir bir tedavi.